Şimdi burada dokuz bin dokuz yüz doksan tane altın olduğuna göre yani kişi başına üç bin üç yüz otuz tane altın düşüyor demek. Ama bu kımıl zararlısı on tanesini iç ettiğine göre Asiyeciğim, canım benim. O zaman senle bana üç bin üç yüz otuz beş tane altın düşüyor canım.
Vallahi para sizi çok değiştirdi. Değişik insanlar oldunuz. Üçün beşli hesabını yapıyorsunuz ya.
Kız hadi. Sen bu altınlarla ne yapacaksın? Hayır, şimdiden çalıp çırpmaya başladığına göre.
Ya ne yapacağım? Bankaya falan yatırırım herhalde. Ha, madem o kadar gülüyorsunuz, söyleyin bakalım Müteber Hanım. Sizin hayaliniz nedir? Siz ne yapacağınız parayla?
Ben mi? He. Sebastian!
Buyurun benim hanımım.
Ya bu çok tatlı geldi ya. Böyle içimi baydı. Sen bana en iyisi soğuk bir ananas juice, banana juice getir. Ay soğuk soda getir sen bana. Haydi.
Emriniz olur benim hanımım.
Ay canım benim.
Buyurun benim.
Bak sen eğer yorulduysan benim bir sürü hizmetlım var. Sen dinlen azıcık. Onlar çalışsın. Ha?
Olur mu benim hanımım? Ben sizin en sadık hizmetkarınızım. Siz benim varoluş sebebimsiniz, benim hanımım.
Hmm. De haydi. De haydi, de haydi. Ha canım benim. Sebastian, yelpazemi de getir. Çok sıcakladım canım.
Emriniz olur benim hanımım.
Sebastian abi.
He.
Allah senin bu gördüğünü hayal değil, ancak rüya denebilir. Yani bence sen hani rüya gör ama hayra yorma.
Ya bizim daha mühim meselelerimiz var. Ya bu altınlar burada durduğu müddetçe biz hiçbir hayalimizi gerçekleştiremeyeceğiz.
E gidelim o zaman bir kuyumcuya, okutalım, bozduralım, kurtulalım.
Ondan sonra soluğu gene mahpushanede alalım değil mi? Salak. Tarihi eser bunlar, tarihi.
Ya altının değeri hiçbir zaman azalmaz ki. Tarih eski olunca ne oluyor, bir şey mi oluyor?
Ya o değil de. Ya bizim şöyle güvenilir, işinin erbabı bir kaçakçı bulmamız lazım geliyor.
Kaçakçı mı?
He, pis işlere böyle eli kolu uzanan, yasa dışı işlere kendini adamış, böyle tefeci, çeçenet mafyası.
Çeksene.
He, kara para aklayıcısı, mühim bir isim bulmak lazım gelir. E ama nerede? Ee, Baran, ne yapacaksın? Altınları satacaksın mı?
Ya vallahi abla ben kendime tertemiz bir sayfa açtıydım biliyor musun? Bu pis işleri bırakıp evimin erkeği, çocuklarımın babası olacaktım.
Ha, on bin altını duyunca işler değişti değil mi?
<clears throat> Yalnız on bin değil canım. dokuz bin dokuz yüz doksan.
<clears throat> dokuz bin dokuz yüz doksan iki Asiyeciğim. İki tanesini çıkardım, devamı yolda al.
Ama istemez. Pis. Çek şunları.
Ee, bu yüzde onluk hisse senin bu temiz sayfanı açmanı birazcık erteletebilir mi canım?
Üf! Ne ettin abla ya? İnsan yüzde on hisse için koca hayallerinden vazgeçer mi hiç?
Yüzde yirmi.
Kurtarmıyor, kurtarmıyor Ayşe ana. Benim hayaller biraz fazla büyük biliyor musun?
Ya insan ablasını yolmaya kalkar mı hiç ya? Yüzde otuz olsun bari.
<clears throat> Yüzde elliden bir gram aşağı olmuyor. O da ablamın güzel hatırı için ha. <laughs> Vallahi siz ben nasıl bir ateşe attığınızın farkında değilsiniz Sağır. Ya belki sizin yüzünüzden ömrüm damlarda çürüyecek.
He he canım. Şimdiye kadar çürümedin, şimdiden sonra bir bok olmaz sana.
Anlaştık o zaman.
Ne al? Yok. Anlaşmadık daha. Yüzde elli artı Şirin.
Artı Hazar.
Oha!
Yuh! Ha oldu olacak beni de alın bari. Tövbe estağfurullah.
Saçma sapan konuşma Dilan. Hazar evli, mutlu, çocuksuz adam. Şirin öyle mi?
Ne istiyorsun Baran? He? Ben ne edeyim? Kızımı sana zorla mı vereyim?
Estağfurullah ana, öyle bir şey demedim. Ben her şeyi güzellikle halledeceğim. Sen yeter ki önümüze taş koyma.
Değilsin.
E madem sen öyle diyorsun. E buyur bakalım, meydan senindir.
Vay sağ ol anam. Bak hele, benim misyonum çok büyük ha. Kürtlerle Lazların muhteşem kombinasyonunu yaratacağım. Böyle kıllık kıllık ağalarımızın damarlarından Laz kanı akacak. Nasıl?
Kız Asiye, kız sen çok şanslısın ha. Kız, anan seni Kadir Gecesi'nde mi doğurdu? Bak böyle duranlardan böyle bir damat alacaksın ha. Haydi.